İstanbul Şile'yi görmeye gelin.
Gece gökte yıldızlarda dertlerim.
Şiir Özlem Çetin. Seslendirenler
Gece gökte yıldızlarda
Elif Reyya Naz, Yasin Ayhan.
Yarde iman kalmadı oynayın o, bilmeyi hallarımı, bilmeyi hallarımı, nayin olma kurbanı soy.
Üsküdar Caddesi, Çiçek Bahçesi. Konuklar geliyor, selama durun. Konuşan dilleri, türlü lehçesi. İstanbul Şile'yi görmeye gelin.
Nayin olma kurbanı soy. Nayin olma,
Adını almışsın yaban gülünden, Hacıllı köyünde on bir gölünden. Güzellik, güzellik dökülür her bir elinden, Şile'nin bezinden örmeye gelin.
Çatma kaşlarını da al vereyim bu canı. Derdimi yazacağım.
Hatice Hanım'ın Hayrat Çeşmesi. Güneşin, denizin, yelin esmesi. Hırçın dalga gibi gülün küsmesi. Hodan bitkisini dermeye gelin.
Yaşlardan nayin o, düşsün yanaklarına.
Dünyaya nam salmış isli fenerin, dilde destan oldu senin hünerin. Söyle, söyle kılavuzum nedir önerin? Saklıgöl'de sefa sürmeye gelin.
Düşsün yanaklarına, nayin olma kurbanı soy. Nayin olma,
Palamut balığı, kestane balı. Ağlayan kayanın aşıksı hali. Ocaklı kalesi Şile'nin malı. Özlenen sevdaya ermeye gelin.
nayin o, nayin olma kurbanı, çatma kaşlarını.
Güneş salınarak iner denize, kum baba şifadır her birinize. Zülüfler, zülüfler dökülmüş buğday benize. Aşkı muhabbeti karmaya gelin.
Sevdalık
Gönlüm sana doğru uçuyor Şile. Etrını ıtrını saçıyor Şile. Yedi veren gibi açıyor Şile. Her mevsim muştular vermeye gelin.
Her mevsim muştular vermeye gelin.
Kanımızı döksünler kanımızı, nayınoma kurbanı. Vazgeçerse.